Tamam, size çekim yapmayın. Olabilir.
Tamam, bir saniye.
Olabilir. Çekim yapmıyorsunuz, olabilir.
Ama neye göre basın?
Olabilir, çekim yapmıyorsunuz. Zaten genel...
15 Temmuz darbe girişiminden sonra ilan edilen OHAL'in ardından toplam 178 medya kuruluşu kapatıldı. Bu kuruluşların sadece 9'u için kapatma kararı kaldırıldı. Kapatılan basın kurumlarının birçok yöneticisi ya tutuklandı ya da yurt dışına çıkmak zorunda kaldı. El konulan medya grupları ise ya tartışmalı ihalelerle çeşitli iş insanlarına satıldı ya da kayyum atandı. 15 Temmuz sonrasında basına yönelik baskı, sansür ve hak ihlalleri daha da çok arttı. Bu bölümde 15 Temmuz darbe girişiminden sonra basının durumunu ele alacağız. Peki basın o süreçte neler yaşadı? Gazetecilik sansüre ve baskılara karşı nasıl direniyor?
15 Temmuz darbesi ardından ilan edilen OHAL'le birlikte aslında hani darbecilere karşı tasfiye adı altında aslında tüm muhalif kesimlere yönelik bir tasfiye süreci başladı. Yani bunu bütün demokratik kurumların yanı sıra ne yazık ki gazetecilere yönelik de bir şey haline dönüştü. Yani bu aslında tüm bu tarz yönelimlerde, yani özellikle baskının arttığı her ortamda ilk susturulmak istenen kesimin gazeteciler olduğunu biliyoruz. Çünkü var olan hak ihlallerini yansıtan, bunu tüm dünyaya duyurmaya çalışan kesimin gazeteciler olduğunu biliyoruz. Bu nedenle aslında bir nevi gazetecilere yönelik bir yok etme ve tekleştirme tablosu ortaya çıktı. O süreçte 200'ü aşkın medya kuruluşu kapatıldı. Her biri bir gece yarısı ilan edilen KHK'lerle kapatıldı. O dönem her birimiz aslında bu gece mi ilan edilecek, bu gece mi kapatılacağız diye sürekli artık resmi gazete takibi yapmaya başlamıştık. Bütün gazetecilerin genel tablosu buydu. O dönemde yani alelacele öyle alınan kararlarla neredeyse birçok Gazete, yerel gazete, radyo, televizyon, yani hem yerelde hem de ulusal, uluslararası çapta uydu üzerinden yayın yapan televizyonların da olduğu kanallar kapatıldı. Ne yazık ki binlerce gazeteci işsiz kaldı. Bir kısmı bu sürecin paraleli olarak gelişen davalar nedeniyle kimisi de işsiz kaldığı için bu ülkeden kaçmak durumunda kaldı. Farklı Avrupa ülkelerine gitmek durumunda kaldılar. Ama büyük bir çoğunluk, kayda değer bir çoğunluk ise tüm bu şeye rağmen aslında alternatif bir kanal, bir mecra yoluna gitti diyebiliriz. Yani bu süreçte tüm bu baskılara rağmen sözünü söylemeye devam etti. Tam da aslında onu boşa çıkarmak adına bir mücadele verildi diyebiliriz.
Türkiye'nin siyasi tarihi birçok demokratik hak ve özgürlük açısından olduğu gibi basın özgürlüğü ve halkın haber alma hakkı açısından da hiç parlak sayılmaz. Her dönem devlet yönetiminin ve hükümetlerin politikalarına, yasal düzenlemelerine bu açıdan hakim olan anlayış olabildiğince sınırlı, olabildiğince baskıcı ve olabildiğince sistemden yana bir yayıncılık anlayışı olmuştur. Erdoğan hükümetleri dönemi ise bu açıdan çok daha çalkantılı, çok daha karanlık, çok daha belki denebilir ki birçok yönüyle tartışılan ve birçok açıdan da tarihe en karanlık dönemlerden birisi olarak geçebilecek bir özellik taşımaktadır.
Yani aslında OHAL'in pek kalktığını söyleyemeyiz. Yani sadece kağıt üstünde kalktı. Hala gazeteciler yani çalıştırılamaz hale getirilmek isteniyor. Hala gazeteciler nefessiz bırakılmaya çalışılıyor diyebiliriz. Yani dün direkt bir ajansı kapatıyordu ya da bir televizyonu kapatıyordu ama bugün farklı bir yöntem deneniyor. Erişim engelleriyle ya sitelerin kendisine ya da haberlere dair erişim engeli getiriliyor. Ya da çok önemli bir haberi yakalamış bir gazeteci cezaevine konuluyor, tutuklanıyor. Hakkında dava soruşturma açılıyor. Yani bu yönlü saldırılarla devam ediyor diyebiliriz. Yani ne yazık ki OHAL kalkmadı.
Burada 15 Temmuz darbe girişimi ve hemen arkasından gerçekleştirilen 2017 Nisan ayında gerçekleştirilen referandumun önemli bir dönemeç olduğunu söyleyebiliriz. İki özel dönemeçtir bu. Birinde 15 Temmuz başarısız darbe girişiminin ardından OHAL ve KHK'larla olağanüstü bir tasfiye sürecine muhalif basın açısından, hükümeti desteklemeyen basın kuruluşları açısından olağanüstü bir tasfiye sürecine girilmiştir. Burada sadece gazeteler ve televizyonlar değil, dergiler ve yayın evlerini de bunu eklemek gerekir. Diğer yandan ise Erdoğan Allah'ın bir lütfu olarak değerlendirdiği 15 Temmuz başarısız darbe girişimiyle Türkiye'de mevcut egemen sermaye basınını da kendisinin tek eline alıp yandaş bir basın haline, kendisini destekleyen kapitalistlerin sahibi olduğu yönetimlerinin de neredeyse bir Cumhur İttifakı ve aile şirketi kuruluşu haline getirildiği bir süreci başlatmıştır. Burada bütün bu döneme ilişkin iki temel özellikten söz edebiliriz. Birisi Erdoğan'ın neredeyse Türkiye'de mevcut basın yayın kuruluşlarının %95'ini kendi denetimine almış olması ve bütün bunların kendi yandaş kapitalistleri tarafından ele geçirilmesi sürecini de kamu kaynaklarını kullanarak, kamu kaynaklarını yağmalatarak yapmış olmasıdır. Bir diğer yönü ise özellikle hükümeti eleştiren, hükümete karşı duran muhalif basının ise veya basın özgürlüğü ve halkın haber alma hakkı açısından Erdoğan'ın standartlarına uymayan veya onun ilkelerine, onun anlayışına, politikalarına uymayan hemen hemen her tür yayın kuruluşu, her tür yayın mecrası da, yayın kuruluşu da baskı altına alınmaya, cezalarla, tutuklamalarla, para cezalarıyla, hapis cezalarıyla susturulmaya çalışılmaktadır ve bu süreç devam etmektedir. Şu anda da Türkiye'de basın özgürlüğü ve halkın haber alma hakkı açısından baktığımızda hakim olan tablo budur. Dolayısıyla bugün Türkiye'de basının, halkın haber alma hakkının, basın özgürlüğünün içinde bulunduğu durum nedir diye soracak olursak tamamen tek adam yönetiminin, tek adam rejiminin Kuşatması altındadır ve o kuşatmayı kırabildikçe, o kuşatmaya karşı direnebildikçe belli düzeylerde yayınlarını sürdürebilir durumdadır. Hayır, Türkiye'de basın özgürlüğü ve halkın haber almak açısından en temel eksiklik gazetecilerin örgütsüzlüğüdür. Gazetecilik bir meslektir, bir toplumsal sınıf, bir toplumsal kategori değildir. Dolayısıyla bu mesleği icra edenler binlerce gazeteci en başta kendisini birer basın emekçisi olarak görmek ve Türkiye'deki toplumsal ilişkiler içerisinde, sınıf ilişkileri içerisinde kendilerinin de aslında birer basın emekçisi, basın işçisi olduğu gerçeğini kavramak durumundadırlar ve buna göre örgütlenmek, buna göre mücadele etmek durumundadırlar.
Gazetecilerin aslında son yıllarda birbirleriyle dayanışma pratikleri gelişti. 2015 ardından aslında bu süreç başladı. Bu dayanışma halini sürdürmeye ihtiyaç var. Yani tıpkı bir dönem yapılan haber nöbeti, yine ortak eylemsellikler, ortak platformlar gibi işte Haberin Var mı inisiyatifi gibi. Yani aslında bütün meslek örgütlerinin ve meslek örgütlerinden bağımsız olarak tüm gazetecilerin içerisinde yer alabileceği platformlara ihtiyaç var. Yani çünkü ne yazık ki yani artık şöyle bir toplam yok, yani işte sadece Kürtseniz baskı altına alınmıyorsunuz. Artık tamamına dair bir baskı çemberi var. Bütün anlamıyla bir gazeteciliğin öldürülmesi söz konusu. Gazetecilere yönelik baskı da bu temelde sürdürülüyor. Buna dair de ortak bir dayanışmaya ihtiyaç var, ortak bir ses çıkartmaya ihtiyaç var. Ancak böyle gazeteciliğe yeniden nefes aldırabiliriz ve bununla birlikte topluma nefes aldırabiliriz.